Elazığ Fırat'tan herkese merhaba. Ben İbrahim Aydemir. Bugünkü özel röportaj konuğumuz Elazığspor'un başarılı file bekçisi Muammer Zülfikar Yıldırım. Öncelikle hoş geldin Muammer programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi kırmayıp röportaj talebimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
İlk olarak hafta sonu oynayacağınız Karacabey Belediyespor maçıyla başlamak istiyorum. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Evet, ee, güzel bir ivme yakaladık. Güzel bir gidişatımız var son maçlarda. E, biliyorsunuz Aksaray, Serik, üstüne deplasmanda Buca'yı da yendik. İyice yaklaştık yani. Aksaray'la Serik'in dibindeyiz şu an. Onların da kendi aralarında bu hafta maçları var. Bakalım inşallah onların da onlardan gelecek skor da bizim işimize yaraması gereken bir skor gelir inşallah. Biz de her maç final havasında tekrar devam ediyoruz. Bu hafta da pazartesi salıdan itibaren başladı zaten izinden sonra bu maça hazırlıklara. Hocamız taktik, teknik. O iş zaten hocamızda güzel bir hazırlığımız var. Ee, kafa olarak da, mental olarak da daha da böyle özgüvenimiz de arttı. İyi bir ortamımız da zaten vardı, devam da ediyor. Üstüne de koyuyoruz. Bu maç bizim için gerçekten final havasında. İnşallah çıkıp Allah'ın izniyle Karacabey'i yenip diğer maçın skorunu bekleyip ona göre devam etmek istiyoruz.
Peki, Pazar günü oynanacak Aksaray Serik maçının gönlünden geçen skor ne? Hani hangisi işinize yarar?
Ya inanın vallahi şöyle oturup düşünüyoruz, tartıyoruz nasıl olur, nasıl gider diye.
Beraberlik daha çok yarar.
Tabii beraberlik daha çok yarar. Ee, beraberlik olunca biz de Allah'ın izniyle kazandığımız zaman iki puan ve bir puan kalıyor. Daha hala iki haftamız da kalmış oluyor. Otomatikmen bir maç takılsalar, biz de kayıpsız geçtiğimiz zaman yani sonuçta geçmiş oluyoruz onları. İnanın tam şey yapamıyoruz. Nasıl olacak, nasıl gidecek? Biz sadece kendi maçımıza, tabii kendi maçımıza odaklandık.
Kendi yolunuza bakıyorsunuz.
Kendi maçımızı kazanıp artık skor neyse ona göre davranacağız.
Devre arasında takıma katıldın. Uzun yıllar Elazığspor'da oynamış gibi taraftar seni sahiplendi. Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun? Ve takım performansı da.
Ee, şimdi öncelikle önceki röportajlarımda da söylemiştim bunu. Burayı biliyorum zaten, Elazığ. Allah var, seviyorum da burayı zaten. Çünkü burada çocukluğum da geçti, öyle söyleyeyim. Burada gelip kalmışlığım var. Devre arası dahil oldum buraya. Daha ilk geldiğimde mutluydum zaten. Ekstra bir mutluluğum vardı. Arkadaş ortamı da iyiydi. Onlara da çok çabuk uyum sağladım. Onlar da bana sağladılar. Karşılıklı olunca bu işler başarı da kaçınılmaz oluyor. Ben de her maçta dediğim gibi iyi konsantre olup Elazığ için, kendim için, sevdiklerim için maçlara çıkıp Ee, hatasız oynamaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. İnşallah böyle de devam eder.
Evet. İnşallah. Birçok maçtan kurtarışla maça damga vurdu. Yani bir kaleci olarak maça nasıl hazırlanıyorsun? Hani nasıl odaklanıyorsun? Çünkü birçok maçta hani sinirlendiğin görüyoruz mesela defans arkadaşlar vurdurduğu için ve şut çektirdiği için.
Evet. Ee, öncelikle çalışmayı seviyorum. Ekstralar da yapıp çalışıyorum. Ee, iyi konsantre oluyorum. Konsantre olmaya çalışıyorum yani. Maçı yaşıyorum. Kimle karşılaşıyorsak o takımın oyuncularını, videolarını izliyorum. Analiz etmeye çalışıyorum. Neler yapıyorlar, duran topları nasıl kullanıyorlar, serbest atışları nasıl kullanıyorlar. Nasıl hızlı takım mı, kontra atak yapıyorlar mı, araya atıyorlar mı, yan topları nasıl kullanıyorlar. Hep böyle on-, onları analiz ediyorum. Ona göre de hocamızla birlikte çalışıyoruz zaten hafta içi. Dediğim gibi iyi konsantre olmaya çalışıyorum. Maçı yaşıyorum yani maçın öncesinde. Sevdiklerimi düşünüyorum, ailemi düşünüyorum. Bu şekilde öyle bir hazırlığım oluyor yani.
Peki Muammer Zülfikar Yıldırım'ın kariyeri boyunca hiç unutamadığı yediği bir gol var mı? Keşke o golü yemeseydim dediğin bir gol var mı?
Ee, tabii şöyle baktığım zaman var yani var. Tabii şu an aklıma tam gelmiyor da birkaç tane gol var böyle. İyi vuruşların olduğu. Ne bileyim böyle jeneriklik Beşiktaş maçında ee, rövaşata gibi yediğim vardı. Ama tam böyle net aklıma <laughs> gelmiyor ya.
Evet. Peki Fırat Hoca'nın takıma dokunuşu nasıl etkiledi sizi? Fırat Hoca'nın oyun anlayışı nasıl değerlendirdi?
Ee, tabii öncelikle önceki hocamız da Allah var. Gerçekten seviyorduk. Ben de çok seviyordum kendisini. Şampiyonlukları da vardı zaten, başarısı da vardı. Herkes biliyor. Profesyonellikte böyle şeyler oluyor. Ee, o da biliyor. Hani bir, bir gidişatta biraz bir sıkıntı oldu. Bir ilişkide biraz sarsılma olunca karşılıklı. O da fazla yıpranmasın dedi yani. Elazığspor'da yıpranmasın. O da seviyor Elazığ, biliyorum çünkü. Karşılıklı anlaşarak yollarını ayırdılar. Sonrasında Fırat Hocam geldi. O da gerçekten geldiği an zaten belli oluyor. üçte üç yaptık. İyi maçları kazandık. Bir kan değişikliği iyi gelir diyorlar. İyi de geldi. Ee, oyuncuları aşıladı taktiği. Nasıl oynamamız gerekiyor? Nasıl savunma yapmamız gerekiyor? Bir an önce hızlı bir şekilde bunları bize aşıladı. Ee, isteğimizi, özgüvenimizi de arttırdı. Maçlarda kazanınca otomatikman de zaten artıyor. Bizim bunlara ihtiyacımız vardı. Yoksa oyuncu kadrosu olarak gerçekten bir sıkıntımız yok. Yetenek olarak, kapasite olarak.
Dediğim gibi böyle bir şeye ihtiyacımız varmış demek ki. E çok şükür de iyi geldi. İnşallah da Fırat Hocam'la birlikte, hep birlikte Elazığ istediği yerlere getiririz. Şampiyonluğu inşallah yaşatırız bu halkımıza.
İnşallah.
Öyle gidişatımız güzel çok şükür şimdi.
Son olarak Elazığspor taraftarına ve Elazığlılara ne demek istersin?
Evet, Elazığspor taraftarına çok şey diyebilirim. Gerçekten bu ambiyans, atmosfer Süper Lig'de ben böyle bakıyorum. yedi sekiz takımda vardır.
Doğru.
Yani diğerlerinde yoktur. Stadyum olsun, o taraftarın coşkusu olsun, o seslerinin yükselişi olsun. Yani e, onlar bize destek olmaya devam etsinler bu şekilde. Hatta yapabiliyorsa daha fazla yapsınlar. Seslerini daha fazla yükseltsinler. Bizi daha fazla, bazen oluyor maçın içine düşebiliyorsun, daha fazla ateşlesinler bizi, bizi gaza getirsinler. Ben mesela onlardan nem alıyorum. İnanın ben taraftardan, nerede, nerede olursa olsun yani başka takımlarda da olsun. Onların o coşkusu bazen bizi daha fazla ateşliyor. O bazen benim <laughs> hareketlerim falan var ya.
Evet.
Aslında o, onu da unutmuştum söylemeyi de. O arkadaşlarıma da değil aslında. O an şey olarak da bir anda böyle maçın içinde hemen hemen canlanalım yani.
Maçın şeyi.
Öyle pozisyon yemeyelim, şöyle yemeyelim, gelmesinler bize, şöyle yapalım, iyi duralım. Ona da bir parantez açayım, unuttum çünkü sormuştum.
Buca maçında dikkat etmiştim ona genelde.
Evet, Buca maçında çünkü bir sıfır. Dakika yetmiş beşti, baktım ben özette.
Evet.
O şey şut pozisyonu oldu. Öyle çıkardım ha, çok şükür böyle şey yaptım. Orada işte bir anda kalkıp işte bir sıfır yapmayın, gelmesinler, hadi şöyle böyle. Dediğim gibi taraftar gerçekten inanılmaz. Elazığ'da taraftar halk seviyor. Sokaklarda bakıyorsun atkıyla, formayla dolaşıyor. Gördüğü zaman bizlerle konuşuyor. Destek veriyorlar bize.
Evet.
Bizi ateşliyorlar. Hep yanınızdayız diyorlar. Bu maçta da onları bekliyoruz. Karacabey maçında. Şöyle tıklım tıklım dolu olsun. Hava da güzel zaten. Artık yaz da geliyor. İnşallah onların desteğiyle de bu maçı üç puanımızı alırız. Onlarla birlikte sahada kutlarız. Diğer maçın skorları da önümüzdeki son kalan iki haftayı bakacağız, değerlendireceğiz inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederim. Ben çok keyif aldım röportajdan.
Ben de çok keyif aldım.
Umarım siz de almışsınızdır.
Teşekkür ederim. Ben de çok aldım. Teşekkür ediyorum.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.